Herkese merhabalar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Şu sıcak yaz günlerinde sizi öyle güzel serinletecek, çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı tarifi paylaşıyorum. Bu tatlıyı kızım hazırladı. Onun da ellerine sağlık diyorum. Ve hemen yapımına geçiyorum. Vişneli magnolia tarifi. 1 litre sütü tencereye koyduk. Bu arada tencerenin altı açık değil. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı buğday nişastası ekleyip ocağın altını açtık ve çırpıcı ile devamlı karıştırarak koyulaşıp göz göz olana kadar pişiriyoruz. Muhallebi piştikten sonra ocaktan aldık. Sonra üzerine 1 poşet sade krem şanti ve 1 paket vanilya ekleyip iyice çırpıyoruz. Bir miktar burçak bisküviyi rondodan geçirdik. Kupların tabanına birer yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Burçak bisküvi yerine normal petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Hazırladığımız muhallebiden bisküvilerin üzerine bir miktar döküp düzleştiriyoruz. Tekrar bisküvi ve muhallebi ekleyip muhallebinin soğuması için bir kenara alıyoruz. Bu şekilde hepsini hazırladık. Muhallebi soğurken vişneli sosunu hazırlayalım. Sos için önce bir dolu yemek kaşığı nişastanın içine 1 su bardağı suyun birazını ekleyip nişastayı karıştırarak açıyoruz. Sos kabının içine çekirdekleri çıkarılmış 200 gram kadar vişneyi, 5 yemek kaşığı şekeri, hazırladığımız nişastayı ve geri kalan suyu ekleyip kaynayıp koyulaşana kadar devamlı karıştırarak pişiriyoruz. Vişne sosumuzun kıvamı bu şekilde. Ekşili ve çok lezzetli oldu. Sonra soğuyan muhallebilerin üzerine vişneli sostan yeteri kadar döküyoruz. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz.
Evet, görüntüsüyle, lezzetiyle harika ve hafif bir tatlı oldu. Bu güzel tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Videoyu beğenmeyi, gelecek yeni ve güzel tariflerden hemen haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.